Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Maple almıştık geçen video. Onu yarışma da bitmişti geçen video. Heh, o yarışmayı oynuyoruz şimdi. Ya nasıl altı oldular? Arkadaşlar ya ben bir şey demiyorum. Hiç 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 umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda hiç değil. Hiç hiç. İster kaybedeyim, ister kaybetmeyeyim. Bana ne? Ve acısını çeken ben olmuyorum. Supercell oluyor. Supercell kupa kaybediyor. Bir tane gol atamıyorum. Adamlara bak. Basketbol çok kötü oynuyorum bir de ben. Ya Mortis, Mortis. Tamam, bana can basıyorum şu an kendime. Ya Mortis bir git. Ya bir tane vurdum ona ben ya. Aynı anda ölmemiz gerekiyor. Tamam, gol yedik. İtiraf ediyorum. Tamam. Şimdi geliyor efsane. Mortis tamam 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 tamam, sıkıntı değil. Oradan gol atmazsın değil mi? Aferin ya.
Let's play!
Hiç umurumda değil. Çeken ben olmuyorum acıyı. Supercell oluyor. Supercell kupa kaybediyor. Ben kupa kaybedince Supercell kaybetmiş oluyor. Bak mesela. Burada Buzz Lightyear var. Tamam, kaç. Kaçak. Geleceğim mi kaçacağım mı? Karar ver. Geleceğim, tamam gel. Bakın şimdi ne yapacağım. Edgar al onu. Ya tamam tamam, ben atarım. Yeter ya. Bir tane gol atamadık 2 saattir. Şimdi attık. Hayırdır oğlum size? Varken gol mü atacaksınız siz? Ya. Ya efsane başladı artık, yeter.
Prolaşmanın vakti geldi artık. Al prolaşma budur. Hadi hadi. Ya olmadı ya. Neyse. Sıkıntı değil. Supercell kupa seyrediyor şu an. Supercell bana yaptığını kendi ödüyor şu an. Ya ulan. Hayır. Aferin. Hadi hadi hadi. Git onu. Git onu vur. Vur. Ya bir dakika. Top olmadı.
Somebody order a knuckle sandwich?
At lan onu. Atamazsan var ya. Hah, tamam tamam tamam, çok iyi. Dert etme. Boş ver. Haydi dert etme. Dert etme Aras. Boş ver. Onlar mal. Hayır hayır. Tamam, gol yemeyeceğiz artık. Pro oyuncu da olmanın vakti geldi. Hadi. Bitti lan. Bitti. Hadi lan at şunu.
Can't touch this. Tough as nails, hard as a rock.
Sıradaki karakterimiz Kit abi. Çok sıkıntı karakterler geldi ya. Bizimkine bak. Bibi Kit. Onlarınkine bak. Neyse sıkıntı yok. Dert etme Aras. Orada atsaydık var ya, tarihe yazılırdım ben. Dalga mı geçiyorsunuz ne? Dalga mı geçiyorsunuz? Ben size dalga geçeyim mi? Al geçtim, öldü. Adamsın lan hadi. Bir tane Edgar'dan gol yiyor. Bir tanecik Edgar. Hiç sevmiyorum Edgar'ı. İşte bu yüzden. Ya gel şuraya bir ya. Al.
Sorun değil. Yine de öldürdüm. Hayırdır lan? Bırak arkadaşımı. Ya. At at at. At.
Thrilled to the
Pek umurumda. Çok umurumda.
Try to get over it.
Tamam. Hiç sıkıntı değil bunlar. Bir çarpıda kazanacağız şimdi bakın. Kaybedersek artık video kapatacağım ben. Bu nedir be? Tamam Mortis hayırdır? Hayırdır Mortis? Sen sıkıntı yapma Aras. Atarsın bunu Aras. Aras! Arkadaşlar. Ya biz neyiz be? Neyiz biz ya? Neyiz biz? Biz oyuncu muyuz? Neyiz biz? Biz böyle oyuncu olamayız. Bizim pro oyuncuyuz şu an. Aslında hiç pro olamayız. Gördüğünüz gibi böyle noob olup ölürüz. Hadi lan El Primo. Ben size demedim mi bir çırpıda kazanacağız diye. Bakın söylediklerim gerçekleşiyor. Onu atamazsanız. Atamadı. <laughs> Arkadaşlar atamadılar. <laughs> Hadi lan El Primo. El Primo hadi. Biz var ya.
Of course I will.
Biletimiz bitti. Arkadaşlardan bilet isteyelim. Hepsi savaşıyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.